Selam aleyküm değerli arkadaşlar. Aklıma gelen bir soru, kendi içimde yaptığım bir muhakemeden vardığım sonucu sizle paylaşmak istiyorum. Muhakemenin konusu ikinci Said, yani yeni Said döneminde üstadın siyasetten çekilmeye kararını aldıktan sonra siyasetin, bir nurcunun siyaset yapıp yapamayacağı hakkındadır. Hani klasik nurcular hep diyor ya, diyor işte "Euzu billahi mineşşeytani ve siyase." Yani bunu diyorlar ama aynı zamanda tabii siyasete fetva verip oylarını da resmi kanalda açıklıyorlar. Neyse, bunu bir kenara bırakalım. Üstad ve Risale-i Nur insanı siyasetten men eder mi? Soru bu. Benim kanaatimce, kesin hüküm değildir ama kanaatimce, vicdani kanaatimce ve okuduğum kadarıyla ve anladığım kadarıyla, Üstad'dan ve Risale-i Nur'dan anladığım kadarıyla Üstad ve Risale-i Nur insanı siyasetten men etmiyor. Ne anlamda siyasetten men etmiyor? Yaşanan adaletsizlikler, yapılan zulümler vesaire ve aktif siyaset anlamında, pardon, yaşanan zulümler, yapılan yanlışlar, bunlara itiraz konusunda siyasetten men etmiyor. Fakat aktif siyasetten men ediyor. Bir de Risale-i Nur ve din hizmetinin, iman hizmetinin, Allah'ın davasının siyasete, yani beşeri insanlara dal kavukluk yapmak amacıyla kullanılmasını Üstad reddediyor. Yani şu anlamda bunu reddediyor. Yani nasıl diyebiliriz bunu? Mesela Hulusi abi yanılmıyorsam Bar Lahikası'nda Üstad'a dünyevi mertebe hakkında bir soru soruyor. Üstad orada ne diyor? Diyor ki ben diyor fetvayı diyor senin vicdanına bırakıyorum. Sen o nasıl fetva verirse ben de o fetvayı kabul ediyorum diyor. Sonra da diyor ki diyor meratibi dünya diyor, meratibi dünya diyor, hani kendini manen yetiştirmiş bir insan için meratibi dünya, Kur'an'a hizmette kendini yetiştirmiş bir insan için meratibi dünya diyor, yani dünya mertebeleri diyor, minnete ve zillete düşmemek şartıyla girilebilir. Yani o meratibi dünya kullanılıp hizmet yapılabilir. Ben onu öyle anlıyorum. Yani burada kilit kelime nedir? Minnete ve zillete düşmemek şartıyla. Şimdi bakıyoruz, dini siyaset yapanlar minnet ve zillet şöyle dursun, haysiyetini, şerefini, dini prensiplerini, her şeyini bir kenara bırakıp bütün yapılan zulümlere de fetva verip inancın, dinin ve hizmetin aleyhine fikirlerle